Merhaba arkadaşlar. İngilizce dersi 8. sınıf 2. dönem ortak sınavını geride bıraktık. A kitapçığının çözümleriyle birlikteyiz. İsterseniz hemen başlayalım. Birinci soru baba ve oğul arasında geçen bir diyalog sorusu. Can you empty the dishwasher, Dad? Dishwasher biliyorsunuz arkadaşlar bulaşık makinesi demektir. Baba, bulaşık makinesini boşaltır mısın? I have a lot of homework. Birçok ödevim var. Baba acaba bunu olumlu mu olumsuz mu karşılamıştır? Bu bizim için önemli arkadaşlar. It is your responsibility. Bu senin sorumluluğun. Responsibility'nin sorumluluk olduğunu biliyoruz. Bu senin sorumluluğun dediğine göre galiba olumsuz karşılamıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız I'm sorry, it is your responsibility. Üzgünüm, bu senin sorumluluğundur. Doğru cevabımız A şıkkı. İkinci soruda yine bir diyalog sorusu arkadaşlar. Jill ve Adam arasında geçen bir diyalog. Jill, hello, Jill speaking. Merhaba, ben Jill. Hi Jill, merhaba Jill. This is Adam. Ben Adam. Burada Adam bir soru sormuş arkadaşlar. Jill bunun cevabında da good thanks. İyi teşekkürler ya da iyiyim teşekkürler diye cevap vermiş. Şimdi burada aramamız gereken Adam ne sormuş olsun ki Jill iyi teşekkürler demiş olsun. Hemen bir şıklara gidelim arkadaşlar. C şıkkına bakarsak how are things? İşler nasıl ya da nasıl gidiyor diye sormuş olması muhtemel. Doğru cevabımız C. Üçüncü soruyla birlikteyiz arkadaşlar. Derek ve Kevin arasındaki bir diyalog. Derek bir soru sormuş burada. Kevin at about 10 p.m. Gece saat 10 civarı diye cevap vermiş. Gece saat 10 civarı demek bizi what time, saat kaç soru köküne götürmektedir. Dolayısıyla şöyle bir bakalım diyaloğa. What time do you usually go online? Çoğunlukla saat kaçta online olursun ya da çevrim içi olursun? At about 10 p.m. Gece saat 10 gibi cevabı bizi what time soru köküne götürmektedir. Doğru cevabımız Bursa. Dördüncü soru Öykü ve Nina arasında yine bir diyalog sorusu. Öykü yine burada bir soru sorar. Nina, it is cheaper and faster. Daha ucuz ve daha hızlı diye cevap vermiş. Acaba Öykü ne sormuş olsun ki Nina daha ucuz ve daha hızlı diye cevap vermiş olsun. Hemen D şıkkına bakalım arkadaşlar. Why do you prefer sending text messages? Neden text message, bunların metin mesajları olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Niçin metin mesajları göndermeyi tercih edersin? It is cheaper and faster. Daha ucuz ve daha hızlı. Doğru cevabımız D şıkkı.
Beşinci soru Tracy ve Susan arasında yine bir diyalog sorusu arkadaşlar. I have two tickets for the rock concert tonight. Bu geceki rock konserine iki tane biletim var. Shall we go together? Birlikte gidelim mi? Yeah. Galiba burada kabul etmiş oluyor. That would be great. Bu harika olurdu. Boşluk. What time does it start? Saat kaçta başlıyor? Acaba bu boşluğa gelmesi gereken ifade nedir diye baktığımızda I have nothing better to do. Yapacak daha iyi bir şeyim yok. Burada teklif kabul edildiğine ve bunun harika olduğu ifade edildiğine göre C şıkkına bakarsak I have nothing better to do. Yapacak daha iyi bir şeyim yok. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. Altıncı soruya bakıyoruz arkadaşlar. Akın ve James arasında bir diyalog. Akın, "Hi James, this is Akın." Merhaba James, ben Akın. I'm going to go to the museum. Müzeye gideceğim. Would you like to come with me? Benimle gelmek ister misin? James, sure. Sure elbette demek biliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla kabul edilmiş olduğunu gösteriyor. Ve James bundan sonra bir soruyla devam ediyor diyaloğa. Akın'ın cevabı tomorrow. Tomorrow'un yarın olduğunu biliyoruz arkadaşlar, değil mi? Dolayısıyla James ne sormuş olsun ki Akın yarın diye cevap versin. Hemen A şıkkına bakarsak arkadaşlar, when soru kökümüz ne zaman diye soruyor. When will you go there? Oraya ne zaman gideceksin? Tomorrow, yarın. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Yedinci soru Gary ve Erdal arasında geçen bir soru. Gary, I want to visit Mardin. Mardin'i ziyaret etmek istiyorum. What is the weather like there in summer? Orada yazın hava nasıl? Erdal'ın cevabı ne olabilir? Hep birlikte şıklara bakalım. Buradaki weather, hava kelimesi ilk gözümüze çarptığı şekliyle temperature kelimesiyle eşleşiyor olabilir. A şıkkına bakalım. The temperature goes up to 40 centigrade degrees. Sıcaklık 40 dereceye kadar yükselir. O zaman doğru cevabımız A şıkkıdır. İsterseniz baştan bir daha başlayalım. I want to visit Mardin. Mardin'i ziyaret etmek istiyorum. What is the weather like there in summer? Yazın orada hava nasıldır? The temperature goes up to 40 centigrade degrees. Sıcaklık 40 dereceye kadar yükselir. Doğru cevabımız A şıkkı.
8. soru Kate ve Sinan arasındaki bir diyalogda geçen bir soru. Kate, why are some people into extreme sports? Into ifadesini biliyorsunuz arkadaşlar. Meraklı demektir. Bazıları neden ekstrem sporlara yani macera sporlarına meraklıdır diye bir soru sorulmuş. Sinan bu soruya because, çünkü they love adrenaline, adrenalin severler ve diye devam etmiş. Acaba Sinan V'den sonra hangi ifadeyi kullanmış olsun? V'den sonra sanırım bu düşüncesini destekleyecek bir ifadeyle devam etmiş olması gerekiyor. Dolayısıyla C şıkkına bakarsak like testing themselves, kendilerini test etmeyi ya da sınamayı severler. Bakalım, because they love adrenaline, adrenalin severler and like testing themselves ve kendilerini test etmeyi, sınamayı severler. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. Dokuzuncu sorunun çözümüyle birlikteyiz şimdi. Sean ve Cindy arasında geçen bir diyalog. Sean, where were you on your last vacation? Son tatilinizde neredeydin? Ya da belki de neredeydiniz diye sormuş. Cindy buna cevap vermiş ve cevabından sonra I made lots of friends. Biliyorsunuz arkadaşlar, make friend arkadaş edinmek demektir. Orada birçok arkadaş edindim. A şıkkına bakarsak arkadaşlar, we were in the wonderful city of Paris. Muhteşem Paris şehrindeydik. Sanırım o zaman you da siz olarak ifade edilmiştir. We were in the wonderful city of Paris. Harika Paris şehrindeydik diye cevaplanmış. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 10. soru arkadaşlar. Classroom Rules. Biliyoruz Classroom Rules sınıf kuralları demektir. 4 tane sınıf kuralı verilmiş ancak bir tanesi boş bırakılmış. Şöyle hızlıca bir bakalım. Clean your desk, sıranı temizle. Listen to your teacher, öğretmenini dinle. Raise your hand to speak, konuşmak için parmak kaldır ya da el kaldır diye devam etmiş. Acaba bu listeyi tamamlayabilecek en mantıklı şıkkımız hangisidir, ifademiz hangisidir diye bakarsak D şıkkına yoğunlaşalım arkadaşlar. Don't eat during the lesson. Derste ya da ders boyunca bir şeyler yiyip içme. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Classroom Rules sınıf kurallarını en iyi tamamlayan ifade budur.
11. soruya bakarsak arkadaşlar, zaten görsele baktığımızda şıklar hemen gözümüze çarpıyor. Verilen görsele göre boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmektedir? Görselde muhtemelen bir tane büyük anne var. My grandmother still writes. Write yazmak biliyorsunuz arkadaşlar. Büyük annem halen arkadaşlarıyla iletişim kurmak için acaba ne yazıyor? Hemen görsele bir daha göz atalım arkadaşlar. Görselde büyük annenin mektup yazdığı görülmektedir. Dolayısıyla şıklara da bakarsak letters, mektuplar yazdığını işaretleyebiliriz. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Letters. 12. soruda Burj Dubai ve Tower of Pisa, Pisa Kulesi arasında galiba karşılaştırmalar yapacağız. Bu tabloya göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar, hemen C şıkkına bir bakalım. The Tower of Pisa, Pisa Kulesi is shorter. Short biliyorsunuz arkadaşlar kısa demektir. Than Burj Dubai. Pisa Kulesi Burj Dubai'den daha kısadır. Hemen bakalım arkadaşlar. Pisa Kulesi 56 metreyken Burj Dubai 829.8 metredir. Dolayısıyla Pisa Kulesi'nin Burj Dubai'den daha kısa olduğu zaten görülüyor. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. 13. soru arkadaşlar yine bir görsel sorusu. Hemen sorusunu okuyalım. As an adrenaline seeker, I enjoy extreme sports and rafting is my favorite. İfadesini anlatan görsel aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Bir adrenalin tutkunu olarak ekstrem sporlar biliyoruz arkadaşlar, macera sporlarıdır. Ekstrem sporlardan keyif alıyorum ve rafting benim favorim ya da en sevdiğim spordur. Arkadaşlar, rafting kelimesi şöyle bakarsak bize A şıkkında hemen karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bunu eşleştirmek o kadar zor olmasa gerek. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 14. sorumuz yine bir görsel sorusu arkadaşlar. Hemen sorumuzu okuyalım. We all have responsibilities at home and hanging out the washing is my duty. Hepimizin evde sorumlulukları vardır. Responsibility'nin sorumluluk olduğunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Hepimizin evde bazı sorumlulukları vardır. And hanging out the washing is my duty. Ve benim görevim de hanging out the washing, yani çamaşırları asmak. Dolayısıyla şöyle bakarsak bizi çamaşırları asmak, hanging out the washing ifadesi B şıkkındaki görsele kolaylıkla götürüyor.
15. soruya geldik arkadaşlar. 15 ila 17. soruları aşağıdaki verilen metinlere göre cevaplayınız. İlk sorumuz Melis'le ilgili. Dolayısıyla hemen Melis'e bir göz atalım. I am an adrenaline seeker. Ben bir adrenalin tutkunuyum. I enjoy extreme sports like bungee jumping and caving. Ben bungee jumping ve caving yani mağaracılık gibi macera sporlarını seviyorum. But my favorite one is parachute diving. Ama benim en sevdiğim extreme sport paraşütle atlama. My favorite, en sevdiğim, favorite most kelimesiyle birazdan belki eşleşebilir arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. I think it is more challenging and entertaining than others. Bence parachute diving diğerlerinden daha zorlayıcı ve daha eğlenceli. I really enjoy testing myself against air. Kendimi havaya karşı ya da havada test etmeyi, sınamayı gerçekten seviyorum. Şimdi bakalım arkadaşlar, Melis hakkında şıklarda en doğru ifade hangisi? Arkadaşlar, D şıkkına bir bakalım. Melis enjoys parachute diving most. Melis en fazla parachute diving yani paraşütle atlamaktan keyif alıyormuş. Şu favorite kelimesi arkadaşlar, biraz önce dikkat çekmiştik. Benim en sevdiğim yani most one is parachute diving. En sevdiğim extreme sport parachute diving dediğine göre buradaki most'la buradaki most birbiriyle eşleşiyor. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır. 16. sorumuz Molly ile ilgili arkadaşlar. Şöyle bir Molly'ye hızlıca bir göz atalım. I don't think of myself as an adrenaline seeker. Kendimi bir adrenalin tutkunu olarak düşünmüyorum. I am not into extreme sports. Into kelimesi meraklı olmak arkadaşlar. Biraz önce de yine karşımıza çıkmıştı. Extreme sporlara meraklı değilim. I like trekking. Yürüyüşü seviyorum. Genellikle doğa yürüyüşü olarak kullanılıyor. I really enjoy freedom and being in nature alone. Gerçekten özgürlüğü ve tek başıma doğada olmayı seviyorum. In my opinion, biliyoruz ki bence demektir. Trekking isn't dangerous like extreme sports. Trekking, ekstrem sporlar gibi dangerous, tehlikeli değildir. Dolayısıyla trekking ekstrem sporlar gibi tehlikeli değildir ifadesi aslında ekstrem sporların tehlikeli olduğu anlamına gelmektedir. Hemen D şıkkına bakalım arkadaşlar. Molly thinks extreme sports are dangerous. Molly ekstrem sporlarının tehlikeli olduğunu düşünüyor. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır. 17. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 17. soru benle alakalı. Hemen bakalım. I really like pushing myself. Kendimi zorlamayı gerçekten seviyorum. To me, bence, extreme sports are better than sports like football, volleyball and basketball. Bence ekstrem sporlar futbol, voleybol ve basketbol gibi sporlardan daha iyidir. I don't prefer doing them because they are not adventurous. Bunları yapmayı tercih etmiyorum çünkü bunlar maceralı değil. Hemen şıklarımıza bir göz atalım arkadaşlar. C şıkkına bakalım. Ben prefers extreme sports to others. Ben ekstrem sporları diğerlerine tercih eder. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır. 18. soru Frank ile ilgili arkadaşlar. Hemen hızlıca bakalım. I have a PC and I am always online. Benim bir bilgisayarım var ve her zaman çevrim içiyim. Always her zaman demek arkadaşlar, biliyorsunuz. I use the net to keep in touch with my friends. İnterneti arkadaşlarımla iletişim kurmak için kullanıyorum. I spend most of my time in social networking sites and I have many internet friends from all around the world. İnterneti arkadaşlarımla iletişim kurmak için kullanıyorum. Vaktimin çoğunu sosyal ağ sitelerinde geçiriyorum ve dünyanın her tarafından da birçok internet arkadaşım var. 18. soruya bakalım arkadaşlar. Frank'le başladık. B şıkkına bakarsak Frank is connected to the net all the time. Connected demek bağlı demek arkadaşlar, biliyorsunuz. Online kelimesiyle eşleşebilir. All the time her zaman bize bir diğer ifadesiyle always'i veriyor. Dolayısıyla arkadaşlar ben Frank internete her zaman bağlıdır. Yani always online şıkkıyla eşleşmektedir. 19. soru seriyle alakalı arkadaşlar. I always prefer meeting my friends from school in person. In person önemli olabilir arkadaşlar. Belki birazdan karşımıza çıkar. Bizzat, kişisel olarak ya da face to face, yüz yüze anlamında kullanılır biliyorsunuz.
Okuldan arkadaşlarımla her zaman yüz yüze görüşmeyi tercih ederim. And I never use the net to make internet friends. İnterneti internet arkadaşları edinmek için asla kullanmam. I only use the net as a translator for my English homework. İnterneti sadece İngilizce ödevim için çeviri aracı olarak kullanırım. 19. soruya bakalım arkadaşlar. Face to face bizim için önemli burada. Sally, D şıkkına bakalım arkadaşlar. Prefers face to face communication. Yüz yüze iletişimi tercih eder. Yüz yüze kelimesi bizim burada in person kelimesiyle eşleşmektedir. Diğer bir ifadesidir. Dolayısıyla Sally iletişim kurmakta yüz yüze görüşmeyi tercih eder. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 20. sorumuz Deniz ile alakalı bir soru. I use my mobile phone to speak with my classmates. Cep telefonumu sınıf arkadaşlarımla konuşmak için kullanırım. I use my PC only when I watch films and play online games because I think they are entertaining. Ben PC'mi yani bilgisayarımı sadece film izlediğimde ve online yani internet oyunları oynarken kullanırım. Film izlemek ve internet oyunları oynamak bize A şıkkında fun, eğlenceli kelimesine götürüyor. Dolayısıyla Dennis uses his PC to have fun. Dennis bilgisayarını eğlenmek için kullanmaktadır. Arkadaşlar, sorularımız burada bitti. İngilizce dersi 8. sınıf 2. dönem ortak sınavı A kitapçığı sorularını birlikte çözdük. Umarım netleriniz çok iyidir ve dönem sonunda istediğiniz gibi gönlünüzden geçen yerleştirmeleri ve tercihleri yaparsınız. Her şey sizin için iyi olsun. İyi günler.